Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi sizlere Marmara Üniversitesi Yös örnek sorularını çözeceğim. Hemen başlayalım. İlk sorumuz rasyonel sayı sorusu. Virgülden sonra bir basamak var. Burada da bir basamak var. Direkt virgülleri kaldırabiliriz. 39 bölü 13 olarak görebiliriz bu kısmı. Artı yine iki basamak var. Virgülden sonra iki basamak var. Kaldırabiliriz. 111 bölü 37 olarak yazabiliriz. Burada 1, 2, 3 basamak var. Burada 2 basamak var. O zaman bir tane 0 atıyorum. Ve 30 bölü 15 olarak değerlendiriyorum. 39'u 13'e bölerseniz 3. 111'i 37'ye bölerseniz 3. 30'u 15'e bölerseniz 2, 3, 6, 2 daha 8 yapar. Cevap Edirne'dir. İkinci soru güzel bir soru arkadaşlarım. M artı N, M kare eksi N kare eksi 1 faktöriyelmiş. Şimdi şu kısmı biz nasıl yazabiliriz? Kare farkından bir hopla bir topla var. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi şeklinde yazabiliriz. Faktöriyel. Yukarıda M kare eksi N kare eksi 1 faktöriyel var. Yanında da M artı N var. Şimdi herhangi bir faktöriyeli açarken aşağıdaki ifadeyi mesela M kare eksi N kare faktöriyeli şöyle yazabilir miyiz? M kare eksi N kareden başlarız. Evet. Bir eksiyle durabiliriz. Bir çıkarırsam M kare eksi N kare eksi 1 faktöriyel yazabiliriz. Yukarıda M artı N çarpı M kare eksi N kare eksi 1 faktöriyel var. Zaten buna benzetmek için yaptım. Bunlar gitti. Yukarıda M artı N var. Şunu kare farkı olarak yazarsam M eksi N çarpı M artı N olur. Bunlar da gider. Geriye 1 bölü M eksi N kalır arkadaşlarım. Cevabımız Bursa olur. Üçüncü soru 6 üzeri x eksi 3 üzeri x ifadesi bölü 2 üzeri x eksi 1 var. Eşittir 3 üzeri 2 eksi x'miş. Şimdi yukarıda şu 6 üzeri x'i 3 üzeri x çarpı 2 üzeri x yazabiliriz. Yanında da eksi 3 üzeri x var. Şimdi burada 3 üzeri x'ler ortak olduğu için parantez alalım. 3 üzeri x parantezini alırsam yanından 2 üzeri x ve buradan da 1 gelecek. Aşağıda da zaten 2 üzeri x eksi 1 vardı. Eşittir 3 üzeri 2 eksi x'miş. Bunlar aynı olduğu için gider arkadaşlar. Şimdi burada 3 üzeri x eşittir. Geriye kalan ifadeler 3 üzeri 2 eksi x. Tabanlar aynıysa üstleri de eşit olmalı. X eşittir 2 eksi x. Sağ, sol tarafa atarsam 2x eşittir 2 çarpı 2 bölü 2 geçti. Bunlar da gidince cevabımız 1 olur.
Dördüncü soruda arkadaşlar birbirine benzeteceksiniz. 3 eksi kök 2 var. 11 artı 6 kök 2. Şimdi şurada 3 eksi kök 2'yi aynen yazıyorum. Hiç değiştirmiyorum burayı. Şu dördüncü dereceden bu 11 artı 6 kök 2 bunun artılısının karesi. 3 artı kök 2'nin karesi. Zaten sorunun zor kısmı burası. Neden? Birincinin karesi nedir? 9. İkincinin karesi de 2. Toplarsak 11. Birinci ile ikinciyi çarpıp 2 katını alsak 3 kök 2'nin 2 katı 6 kök 2 var hepsi. Şimdi bu 2 ile 4 sadeleşince buraya 2 yazabiliriz arkadaşlar. Yani karekök. O zaman ikisi de karekökse normal içlerindekileri çarpabiliriz. 3 eksi kök 2, 3 artı kök 2 olur. Bu da birincinin karesi 9 eksi ikincinin karesi 2. Buradan cevabımız kök 7 olur. Karekökler aynı olduğu için çarpım durumda direkt yazabiliyoruz. Küme sorusu arkadaşlar 5. sorumuz. Burada C'yi aynen yazıyorum. C belli zaten. 5, 6, 7. Evet, bu kümeyle birleştir demiş. A eksi B'yi. A'ya ait olanlardan B'ye ait olanları çıkaracağım. 1 var A'da. Burada B'de de 1 olduğu için atıyorum. 2 var atıyorum. 4 var atıyorum. Bir de 5 var atıyorum. Geriye A'da ne kaldı? 3, 6, 7. O zaman 3, 6, 7 olur. Bu iki kümeyi birleştirirsek 3, 5, 6, 7 yapar arkadaşlarım. Aynı elemanları iki kere yazamıyoruz. 3, 5, 6, 7 cevap Edirne oldu. Altıncı soru klasik bir çarpanlara ayırma sorusu. Şimdi iki türlü yapabilirsiniz. Birincisi şu: x kare ile 9x kareyi çarparsanız 9x üzeri 4 artı 1 bölü x kare. Şimdi burada <clears throat> bunun gelmesi için 3x kare <clears throat> artı 1'i sol tarafta bırakıyorum. Eksi 2x'e artı 2x olarak buraya atıyorum. Sonra iki tarafın karesini alıyorum şundan elde etmek için paydan. Birincinin karesi 9x üzeri 4. İkincinin karesi 1. Bir de birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 6x kare. Bu taraf 4x kare yaptı karesi. 6x kareyi buraya atarsak 9x üzeri 4 artı 1 6x kare eksi 6x kare olduğu için arkadaşlar eksi 2x kare oluşacak. Bunun yerine şu ifadenin yerine bunu yazarsam eksi 2x kare, aşağıda da x kare var. Bunlar gider. Cevap eksi 2 olur. <clears throat> Şimdi bunu bu şekilde yapan sayısı az. Genel olarak şöyle yapıyor öğrencilerimiz. İkinci yöntem olarak da onu göstereyim. Her tarafı x'e bölüyoruz. X'e böl, x'e böl, x'e böl, x'e böl. Evet, burası ne oldu? 3x kare bölü x, 3x oldu. Şunlar gidince eksi 2 oldu. Artı 1 bölü x. 0'ı da x'e bölersek 0.
Burada 3x artı 1 bölü x'i burada bırakıyorum. Eksi 2'yi eşitliğin sağ tarafına atıyorum. Sonra karesini alıyorum iki tarafın. Birincinin karesi 9x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi 1 bölü x kare. Burası da zaten 4 yapıyor. Şimdi değerli arkadaşlar şuraya bakarsak bunlar gidince 6 oluşuyor. 6'yı da eksi 6 şeklinde atarsak cevabımız yine eksi 2 olur. Evet, 7. soruya geçiyoruz. 7. soru arkadaşlar. Benden size tavsiye, bu tarz sorularda şöyle bir toplayın. 9, 2 daha 11, 12 oldu. 3y oldu. 8z. Bakın alakası çıktı. Bunlar da değerli arkadaşlar çok uğraşıp zaman kaybetmeyin. En sona bırakın bence. Şimdi burada 9x'i kaybetmek için yani bir şeylerle çarpıp toplama vardır. Yani direkt toplayıp baktığınız zaman çıkıyorsa hemen yapın. Ama veya bir tanesini eksiyle falan çarpın. Olmuyorsa geçin. Burada birinciyi eksi 3 ile ikinciyi eksi 3 ile çarparsanız eksi 3 kere x eksi 3x olur. Burası eksi 6x olur. Burası da 9x olur. Hepsini toplarsak 0 olur. Eksi 3 ile 2y'yi çarpıyorum. Eksi 6y. Buradan 3y geldi. Buradan da 2y geldi arkadaşlar. Eksi 3 ile eksi y'yi çarparsam artı 3y. 2y de burada 5y. Eksi 6y geldi buradan. 5y eksi 6y eksi y yapar. Eksi 3z geldi. Eksi 3z eksi 6z. 6z gelince bu da gitti. Eksi 3 kere 5 eksi 15. Burası eksi 21 artı 40. 21, 26, 36 çıktı. 4 kaldı arkadaşlar. Eksi y 4 ise y buradan eksi 4 çıkar. Şimdi y'yi kullanıp x ve z'yi bulabilir miyim diyeceğim. Birinci denklemde yazarsak arkadaşlar. Birinci denklem x artı 2y artı z eşittir 5'ti. Y yerine eksi 4 yazarsam burası eksi 8 yapar. Eksi 8'i artı 8 şeklinde sağ tarafa atarsam x artı z artı 8 artı 5'ten 13 olur. X ve z'nin toplamı 13'müş. Y'yi de az önce eksi 4 bulmuştum. Toplarsam 9. Cevap 9 arkadaşlar. Şıklarda 9 yok. D ve E şıkkı var. Cevabımız 9'dur arkadaşlar. F 2 üzeri x artı 1, 4 üzeri x eksi 1 ise fx artı 2 nedir? Yani bu tarz sorularda değer vererek de yapabilirsiniz. Mesela x'e 0 verirsiniz. X'e 0 verirseniz arkadaşlar buradan f2'nin 0 yazarsanız 2 üzeri 0 1, 1 daha 2.
0 verdiğiniz için 4 üzeri 0 1. 1'den 1 çıktı 0. F2 0 ise buraya 0 vermelisiniz ki F2 olsun. 0 yazınca 0 olan şıklar mesela gelirsiniz hemen bunu işaretlersiniz. Diyelim ki böyle değil de orijinal çözelim biz arkadaşlar. Değer vererek de yapılabilecek bir soru tipi yani. Şimdi burada şu 4 üzeri x 2 üzeri x'in karesidir. Bir de eksi 1'in karesi var. Bunu f 2 üzeri x artı 1'i demek ki nasıl yazabilirmişiz? Kare farkı 2 üzeri x artı 1 2 üzeri x eksi 1 şeklinde yazabiliyoruz. Şimdi biz buranın x artı 2 olmasını istiyormuşuz. Burayı x artı 2 eşitleyeceğiz. F x artı 2 eşittir. Burasıyla burası aynı. O zaman x artı 2 yazacağız. Çarpı 2 üzeri x eksi 1 var. Bakın 2 üzeri x artı 1'e ne dedik az önce? X artı 2. 2 üzeri x buradan ne çıkıyor? 1'i buraya atınca x artı 1. Şunun yerine x artı 1 yazarsak x artı 1'den 1 çıkaracağız. X yapıyor. X çarpı x artı 2 yapıyor. Cevap Edirne oluyor arkadaşlar. Dokuzuncu soru bir polinom sorusu. Bu tip sorularda x kare artı 1'i bölü olarak buraya geçirince polinom olması için tam bölünmeli değerli arkadaşlar. Yani x kare artı 1'in bölümünden kalan 0'dır. O zaman x kare artı 1'i 0'a eşitlersiniz böleceğimiz için. X kare buradan eksi 1 çıkıyor. Eksi 1 yazınca zaten burası gidiyor 0. Şimdi x kare görünce eksi 1 yazacağımız için bu a x küpü x kare çarpı x şeklinde parçalıyorum. Artı işte b eksi 2 x artı a eksi 1. Bunu 0 eşitliyoruz. X kare yerine eksi 1 yazacağım için eksi 1 çarpı a çarpı x eksi ax olacak. Burası da artı b eksi 2x artı a eksi 1. Hatta biraz daha x parantezine alsak burayı. İşte eksi a artı b eksi 2 artı a eksi 1 0. Sonucun 0 olması için x'in katsayısı ve sabit terim 0 olmalı. Zaten a eksi 1 0 ise a buradan 1 çıkar. Sonra burayı 0 eşitleyeceğiz. Eksi a artı b eksi 2'yi 0 eşitliyoruz. A zaten eksi 1'di. Eksi 1, eksi 2 daha eksi 3. Sağ tarafa at 3. B 3 çıktı. A 1 çıktı. A çarpı B istenmiş. 1 kere 3, 3'tür. 10. soru mutlak değer sorusu. Z ile V'yi topla diyor. 2, 1 daha 3. Eksi 3i, 2 daha eksi i. 3'ün karesi artı reelin karesi artı imajiner kısmın karesinin kareköküydü arkadaşlar. 9 1 daha 10 yaptı. Cevabımız kök 10 yaptı.
11. soruda sinüsün 4. kuvvetiyle kosinüsün 4. kuvveti istenmiş. Şimdi sin karenin karesi ya, şurada kos karenin karesi. Şöyle böyle komple tam karesini alırsam birincinin karesi var. İkincinin karesi var. Bir de fazladan 2 sin kare kos kare gelecek. O zaman onu çıkarmak için eksi 2 sin kare kos kare yazıyorum. Şurası zaten 1. Sin kare alfa artı kos kare alfa 1 diye 1'in karesi 1. Eksi 2 çarpı sin kare kos kare var. Bunun karesi. Karesini alırsam 1'in karesi 1, 4'ün karesi 16. 1 bölü 16 gelecek. 2 ile 16 gidince 8. 1 eksi 1 bölü 8 oldu. 8 kere 1 8. 1 çıkar. 7 bölü 8. Cevabımız Ceyhan olur. Sekant 15 1 bölü kosinüs 15'ti arkadaşlar, değil mi? Bunun yerine 1 bölü kosinüs 15 yazabilirsiniz. Birinci aynen duruyor. Sinüs 15. İkinciyi ters çevirip çarparsak 1 bölü kos 15, kos 15 olarak bunun karşısına gelecek. Artı tanjant 105 nedir? Tanjant 105 tanjant pi bölü 2 artı 15'tir. Şimdi pi bölü 2'ye 15 eklersek burada. Burada tanjant nedir? Artı bölü eksiden eksi. İsim değişiyor mu? Evet. Bölülerde değişiyordu. Kotanjant 15. Aşağıda da zaten kotanjant 15 var. Bunlar aynı olduğu için gider. Eksi 1 gelir oradan. Şimdi bunu da yarım açıdan yazmak istersek 2 eksik burada. 2 ile çarpıp 2'ye bölersek burası sinüs 30 yapar. 1 bölü 2. 1 bölü 2'yi de 2'ye bölersek sinüs 30 1 bölü 2 ya, 1 bölü 2'yi bir daha 2'ye bölersek 1 bölü 4 yapar. Payda eşitlersek 4 kere 1 4 eksi 4. 1'den 4 çıktı. Eksi 3 bölü 4 cevap Bursa olur arkadaşlar. 13. soru yine bir trigonometri sorusu. 1 eksi sin kare neye eşitti? Kos kareye, değil mi? Kök içinde kos kare x olur. Çarpı yine bir kök var. Şimdi buradaki kos 2x yerine 1 eksi kosinüs 2x yerine 1 eksi 2 sin kare x yazabiliriz yarım açıdan. 1 eksi 2 sin kare, bir de 2'si var, bir de kare kökü var. Şimdi 1 ile bu 1 gider. Eksi eksi şurayı artı yapar. 2'ler de gider. Sin kare x kalır sadece. Kosekant neydi arkadaşlar? 1 bölü sinüstü. Kos 2x ise sinüs 2x oluyor bu sefer. Kos kare mutlak değer kos çıkar. Birinci bölgede olduğu için artıdır. Aynen çıkar o zaman kosinüs. Bu da mutlak sinüs çıkar. Birinci bölgede olduğu için sinüs. 1 bölü. Sinüs 2x'in yerine 2 sinüs x çarpı kosinüs x yazabiliriz yarım açıdan. Sinüsler gider, kosinüsler gider. Geriye 1 bölü 2 kalır. Cevap Adana olur arkadaşlar.
14. soru determinant sorusu. Bunları çarpıyorduk. Sinüs 83 ile sinüs 23'ü çarpıyorduk arkadaşlar. Evet. Eksi diyorduk. Bunları çarpıyorduk ki eksi deyince şu artı olur artık. Artık kosinüs 83 çarpı kosinüs 23 olur. Eşittir 2x eksi 1. Burası kos kos sin sin olduğuna göre arkadaşlar kosinüsün toplam farktan açılımı. 83 ve 23 açıları var. Artı varsa kosinüs gıcıktı, tam tersiydi. 2x eksi 1. Burası kosinüs 83'ten 23 çıktı 60. 2x eksi 1. Kosinüs 60 sinüs 30'a eşit, 90'a tamamlarsak 1 bölü 2. 2x eksi 1. Eksi 1 artı 1 diye geçerse 3 bölü 2 olur. Eşittir 2x. Şu çarpı 2 de buraya çarpı olarak gelirse 3 bölü 4 olur. Cevabımız Denizli olur arkadaşlar. 15. soru limit sorusu. 1'in karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi, n kare. Bunun açılımı neydi toplamda? Toplam fark formüllerinde öğretmiştik. N çarpı n artı 1 çarpı 2n artı 1 bölü 6 idi arkadaşlar bunun formülü. Bölü. Sonsuza gittiği için sonsuz bölü sonsuz belirsizliği olduğu için aslında en büyük derecelere baksak yeterli. Yani şunları almaya gerek yok. 7n küpü alsak yeterli burada. Şimdi aynı şekilde buradaki bu 1'in bir önemi yok arkadaşlar. N, n ile çarptım n kare. 2n ile çarptım 2n kare bölü 6 bölü n, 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 n küp oldu pardon. 2n küp bölü 6 bölü 7 n küp. N küpler aynı olduğu için arkadaşlar ne yapıyoruz? Normal bölüyoruz katsayıları. 2 bölü 6 var. Aşağıda da 7 bölü 1 var. Bunları almıyoruz. Sadece katsayılar alıyoruz. 2 bölü 6 aynen duruyor. 1 bölü 7 olarak ters çeviriyoruz. Bu 1, bu 3. 1 kere 1, 1. 3 kere 7, 21. Cevabımız Bursa olur arkadaşlar. 16. soru integral sorusu. Pi'yi falan görünce zaten çember çizeceğiniz aklınıza gelsin. Şimdi bu ifadeye y dersek y eşittir kök içinde 16 eksi x kare oluyor. İki tarafın karesini alırsak y kare eşittir 16 eksi x kare olur. Kök gidiyor. Eksi x kare artı diye sol tarafa atarsak x kare artı y kare 16, yani 4'ün karesi. Bu neydi değerli arkadaşlar? Merkeze 0'a 0 olan 4 yarıçaplı çember. X eksi 0'ın karesi y eksi 0'ın karesi olduğu için. Şöyle bir çember. 4 yarıçaplı çember. Burası 4 işte. Burası eksi 4. Burası 4 gibi yazabilirsiniz. Sonra ikinci ifade ne? Bakın birinci fonksiyondan çıkarıyorduk ikinci fonksiyonu. Y dersek y eşittir kök 3x.
Kök 3x. X'e 0 verirsek y'ye 0 bulacağımız için x'e 0 verince y'ye 0. Merkezden geçen arkadaşlar bir tane doğru. Şu merkezden geçiyor. Şimdi burada çemberle kesiştiği noktayı ben merak ediyorum. Acaba şurası kaç? Bunun için y'lerini eşitlersiniz. Burada y neydi arkadaşlar? Şuydu değil mi? 16 eksi x karenin kareköküydü. Doğruda neydi y? Burası kök 3 x'ti. Kök 3 çarpı x. Karesini alalım iki tarafın. 16 eksi x kare olur. Kök gider. Kök 3'ün karesi 3. X'in karesi x kare. Şimdi burada eksi x kare artı x kare geçince 16 eşittir 4x kare. 4'e böldüm 4. X kare 4 ise x artı eksi 2. Yani burası 2'ymiş. Bir eksi 2 de şurada var ama. Orayla benim çok işim yok. Neden? Sınırlar çünkü 0'dan 2'ye arkadaşlar. 0'dan 2'ye ise x'i bu arada ne yapıyoruz? Hapsediyoruz. Sınırlandırıyoruz. Üste çember denklemi gelecek. Çember. Eksi aşağıda da doğru olacak. Üste çember olacak. Şurası. Altta da doğru. Burası. O zaman bu alandan bahsediyor arkadaşlarım. Bu. Şimdi biz bu alanı bulursak bu integralin sonucuna ulaşmış olacağız. Peki. Şimdi 2'yi herhangi birinde yerine yazsak. Mesela şu kök 3x'te yazsak 2 nereye gider burada? 2 kök 3'e gider. Yani burası 2 ise burası 2 kök 3'müş. O zaman bu hangi üçgen? 30 60 90 üçgeni. Kök üçlüyü gören açı 60 derecedir. Burası 60 ise benim bu daire diliminin açısına ne kaldı? Hepsi 90 olduğuna göre 30 derece. 30 derecelik daire diliminin alanını bulacağız. Şimdi 360 derece olunca ne oluyor? Tüm alan pi r kare. Pi çarpı 4'ün karesi değil mi? Normal alan. 16 pi. Bu tüm aile daire dilimi. Biz 30 dereceyi çok merak ediyoruz. Çünkü burada 30 derece kaldı ya arada. Nedir? Zaten 360'ı kaça bölersek 30 yapar? 12 arkadaşlar. O zaman burayı da 12'ye böleceğiz. 16 pi bölü 12 olacak cevabımız. 4'e böl 4 pi, 4'e böl 3. 4 pi bölü 3 olur cevap. Ve son sorumuza geliyoruz. Yine bir integral sorusu. Şimdi içerinin karesini alacağız. Birincinin karesi sin kare t bölü 2. Artı ikincinin karesi kos kare t bölü 2. Bir de birinci ile ikincinin çarpımının iki katı vardı. 2 sin t bölü 2 kos t bölü 2 dt. Sevgili arkadaşlar şurası sin kare alfa artı kos kare alfa gibi düşünebiliriz. Aynı olduğu için ne olacak? 1. Bu da yarım açıdan neye eşit? Sin t'nin açılımı değil mi? Sin t dt.
Neyin türevi 1'dir t'ye göre? T'nin. Neyin türevi sinüstür? Eksi kosinüs t'nin. Bir de artı c'miz var. T eksi cos t artı c olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sınavlarda başarılar arkadaşlar.